Berkay oğlum, burada maskeyi almışsın. İnanmıyorum, gel gel Berkay. Berkay baksana. Berkay. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Berkay pengueni mi aldın oğlum?
No, please, no.
Ne yapacağız şimdi? Berkay. Berkay penguenlerin istilasına uğrayacağız oğlum. Kaç. Berkay kaç. Burada bak penguenler gelecek şimdi. İstila edecek burayı oğlum. Görüyor musun? Penguenler gelecek. Geldiler bile. Allah. Berkay koş. Kaç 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 oğlum kaç. Şu maskeyi de al. Koş. Koş Berkay, penguenler geldi. Burada her yerde penguen var. Oğlum bence yavrusunu bırakmalısın. Aferin, bırak buradan bırak. Oğlum bu pengueni alma. Alma bence Berkay. Berkay alma bence. Ay Berkay arkadaşlar kaçtı. Şimdi penguenler gelecek. Her yeri basacak. Bakalım neler yapacağız. Penguenler gelmeyin lütfen. Lütfen, Berkay aslında o yavruyu sevmek için aldı. Berkay buraya gel. Berkay o pengueni bırak, bizim değil Berkay. Bak geliyorlar. Geliyorlar oğlum, koş koş bak. Kardan adam da var şurada. Koş koş, kardan adam belki bize yardım eder Berkay. Koş koş koş, kardan adam da var bak burada. Ay Berkay. Berkay bak. Oğlum burada bir sürü penguenler geldi. Bırakman lazım. Bence kardan adamın yanına bırakırsan bizi rahat bırakırlar belki. Tamam mı oğlum? Bakın arkadaşlar bir sürü penguenler, ne yapacağız ya? Berkay'ın bunu bırakması lazım. Hadi Berkay pengueni bırak oğlum. Hadi bırak Berkay, buraya bırak hadi. Hadi oğlum. Hadi bırak. Bırakmalısın Berkay. Evet. Oğlum sana kardan adam belki yardımcı olabilir. Yoksa sen ne yapıyorsun? Kardan adamı da bozuyor arkadaşlar. Ha, pengueni bıraktı. Artık penguen bize zarar veremezler. Alın kardan adam lütfen. Lütfen kardan adam penguene verin bunları ve bizi penguenler rahatsız etmesin. Biz çok kızdı. Onlar bize çok kızdı. Çok kızdılar, tamam mı oğlum? Bize zarar vermesinler. Kardan adam lütfen oğlum iyi niyetli. Pengueni sevmek istedi ama. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum yardımcı olduğunuz için. Arkadaşlar biz penguenlerin istilasından kurtuluyoruz. Çok şükür. Ay harika. Oğlum da şimdi tekrardan oyun oynamaya başladı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.